Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Hatay'dan sesleniyoruz ve Hatay'ın Antakya bölgesinde Kadın Hastalıkları ve Doğum Hastanesi'ndeyiz. Şu anda bu hastanenin yönetim kurulu başkanı Doktor Vahap Bey ile birlikteyiz. Şimdi Vahap Bey'den hastaneye ve buradaki hizmetlere dair merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz. Merhabalar Vahap Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de sizleri Antakya'yı ve bu güzel hastaneyi gördük. Daha iyi olduk diyelim. Ben ilk olarak sizi tanımak istiyorum. Bu hastanenin kuruluşundan bahsetmek istiyorum. Nasıl bir hastaneye sahibiz?
Ben 1962 Antakya doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi burada tamamladım. Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi 86 yılında bitirdim. Daha sonra mecbur hizmetimi Trabzon Sürmene'de 2 yıl yaptım. Askerliğimi yine Antakya'da yaptım. İhtisasımı Uludağ Üniversitesi Kadın Hastalıkları Doğum Uzmanlığını orada yaptım. Daha sonra memleketime döndüm. Sigorta Hastanesi Başhekimliği, Sağlık Grup Başkanlığı gibi yöneticilikleri yaptım. Daha sonra 2009 yılında 10 arkadaş devletten ayrılarak bu hastaneyi kurduk. Hastanemiz Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi olarak hizmet vermektedir. Türkiye'nin tek kadın doğum ve çocuk hastanesidir. Hastanemizin hekimlerin %90'ı aynı zamanda ortağımızdır. Aynı anda 10 kadın doğum polikliniği, 7 çocuk polikliniği aktif olarak çalışmaktadır. Ve 24 saat kadın doğum ve çocuk uzmanlarımız nöbet usulü çalışmaktadır. Ve tüm hastalarımız 7 gün 24 saat hastanemize acil durumlarında, doğumlarında veya sıkıntılarında başvurabilirler.
Hastanemizin doktorlarının %90'ı aynı zamanda ortaklarımız olarak bulunuyor. Bunun da zaten birçok avantajı var. Bunlardan bahsedeceğiz birazdan ama önce hastanemizin kapasitesinden bahsetmek istiyorum. Hastanemizin kapasitesi kaç kişiyle sınırlı?
Hastanemizde toplam 67 yatak bulunmaktadır. Bu 67 yatağın 26 tanesi yoğun bakım yatağı, gözlem yataklarımız var, erişkin 4 yoğun bakım yatağımız var, doğumhanemizde ayrıca 3 yatağımız var. Bu şekilde hizmetlerimizi sürdürmekteyiz.
Evet, hastanemizin kapasitesinden bahsettik ve dedik ki zaten bu bölgede aynı zamanda Türkiye'de bu tarz konseptle yapılan özel olarak hastanelerin biz başında geliyoruz ve tek başımıza zaten bu yükü de sırtlanmış durumdayız devlet hastanelerinin dışında. Ben burada bulunan doktorlarımızdan da bahsetmek istiyorum çünkü sağlık sektöründe de bizler hizmet alırken doktor tercihini yaparken biraz daha uzman doktorlardan yana şansımızı kullanmak istiyorum. İstiyoruz genel olarak bizler ve izleyicilerimiz de aynı şekilde düşünüyorlardır diye düşünüyorum. Bunun hakkında bizlere bilgi verebilir misiniz? Doktorlarımızın kaç kişilik bir doktor ekibimiz var? Bunun dışında toplam sağlık personelimiz kaç kişilik bir ekipten oluşuyor?
Hastanemizde aktif olarak 10 kadın doğum polikliniği, 7 çocuk polikliniği çalışmaktadır. 2 radyoloğumuz, 2 anestezi uzmanımız, biyokimya uzmanımız, hizmet vermektedir. Ayrıca personel olarak toplam 280 kişi çalışmaktadır hastanede. Donanımlı bir ameliyathanemiz var. Hekim arkadaşlarımız kadın doğumla ilgili her türlü ameliyatları yapmaktadır. Ameliyathanemizde onkoloji ameliyatları dahil, laparoskopi ameliyatları, tüm ameliyatlar yapılmaktadır. Yoğun bakımımız bu bölgenin en donanımlı yoğun bakımıdır. Yeni doğan yoğun bakımı olarak. Ayrıca bayanlarımızın son dönemde rağbet gördüğü lazer cihazımız vardır. Birazdan ondan da bahsetmek isterim. Lazer cihazında neler yapıyoruz, neler ediyoruz.
Bildiğimiz gibi onkoloji ameliyatları tüm hastanelerde yapılmıyor. Siz de yapılmasının sebebi nedir ve bu ameliyatları yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi onkoloji ameliyatları veya diğer ameliyatlar, biz kadın doğumla ilgili her türlü ameliyatı bu hastanede yapmayı planladık ve ona yönelik çalışma yaptık. Kadın doğum ameliyatlarında en zor ameliyatlar onkoloji ameliyatları. Bu konuda üniversiteden bizde part-time çalışan profesör arkadaşımız var. Bu konuda eğitimli, onkoloji ameliyatlarını başarıyla yapmaktadır. Onkoloji ameliyatları bildiğimiz gibi hayati önem taşıyan ameliyatlardır. Uzun süren ameliyatlardır. Zor ameliyatlardır. Ve gönül rahatlığıyla bizim hastaneye onkoloji hastaları seçebilirler.
Son dönemde popülerleşen bazı hizmetleri de burada barındırdığınızdan bahsettiniz. Farklı işlemleri de biz burada yapabiliyoruz. Kadınların özellikle son dönemde tercih ettiği işlemlerin tamamını burada gerçekleştirebiliyoruz dediniz. Bu işlemler hangi işlemler?
Son dönemde hizmete sunduğumuz lazer işlemleri, lazer cihazımız en son teknoloji donanımlı bir cihazdır. Hangi alanlarda hizmet vermektedir? Özellikle bayanların vajinal estetik ameliyatları, vajinal kuruluk, idrar kaçırma, sık tekrarlayan enfeksiyonlar, vajen daraltma ameliyatları, özellikle normal doğumlardan sonra vajinal daraltma isteyen çok hastalarımız var. Vajen daraltma ameliyatları, vajen rehabilitasyon ameliyatları, doğum sonu çatlakların giderilmesi. Bütün hastalarımız bu türlü şikayetlerde hastanemizi tercih edebilirler. Tüm hekimlerimiz ve ben bu cihazı rahatlıkla kullanıyoruz.
Bu cihazla yapabileceğimiz birçok işlemden bahsettik. Bu işlemler tekrarlanması gereken işlemler mi? Yoksa bir kere bu işlemi yaptırdıktan sonra sonrasında herhangi bir problem yaşamadan hayatımıza devam edebiliyor muyuz?
Lazer cihazının avantajı dikişsiz, kansız, bıçaksız olması. Ayrıca aynı poliklinik muayenesine gelir gibi 15 dakikada biten hizmetler, hastaneye yatmasına gerek yok, evde yatmasına gerek yok. Yalnız bu işlemlerin saydığımız şeylerin bir kısmı bir seans, bir kısmı iki seans, 6 seansa kadar olması gereken hastalıklar var.
Tabii ki bu hastalığın ya da tedavi seçeneğinin yöntemine ve tarzına bağlı olarak seanslarında değişeceğini sizler bize söylüyorsunuz. Bazı hastalıklarda, bazı tedavi yöntemlerinde bir seansta çözülebilecek sorunlar varken farklı bir sisteme geçtiğimizde bunun birkaç seans uzaması gerekebilir. 6 seansa kadar devam edebilir ancak bu işlemlerin tamamı zaten çok uzun sürmeyen, aynı zamanda ameliyat gerektirmeyen işlemler olduğundan bahsettik ve dedik ki hastaneye yatmanıza gerek yok, evde yatmanıza da gerek yok. Bu işlemleri yaptırdıktan sonra günlük hayatınıza ya da iş hayatınıza gönül rahatlığıyla rahat bir şekilde devam edebilirsiniz. Bunları da izleyicilerimize tavsiye edelim. Bu cihazı kullanarak bahsettiğimiz işlemleri gerçekleştirebilirler sizinle birlikte. Hiçbir şekilde tereddüt etmeden. Peki biliyorsunuz birçok kadın doğum hastanesi var. Evet, bu kapsamlı çalışan özel bir hastane olarak biz burada tek başımıza hizmet veriyoruz ama sizi diğer hastanelerden ya da diğer doktorlardan ayıran özelliğiniz nedir? İzleyicilerimiz ve değerli Hatay halkı sizi neden tercih etsinler?
Şimdi bizim hastanenin en büyük özelliği tüm çalışan hekimlerimizin %90'ı ortağımız olması. Ortağımız olması nedeniyle tüm arkadaşların kendi işi, kendi işi olduğu için mesai kavramımız yok. İşi bitirmeden gitme yok. Hastayı reddetme lüksümüz yok. Dolayısıyla tüm arkadaşlar canla başla kendi işi olduğu için çalışmaktadır. Ben zaten benim hastalarım bilir. Ben sistemli çalışırım. Benim 20 gün sonraki ameliyatımın saati bellidir. Sabah 8'de hastanede olurum. Akşam 5'te çıkarım. Saatte 4 hasta bakarım. Randevulu çalışıyorum. Ameliyatlarımı veya hastalarıma değer veririm. Son teknolojilerini hepsini kullanırım. Dolayısıyla hastanemizi beni veya diğer arkadaşları tercih etmeleri için en büyük sebeplerden bir tanesi de günün 24 saatinde veya hafta 7 gün 24 saat hastanemiz uzman kadrosuyla tüm hastalarımıza hizmet vermektedir. En büyük avantajımız o. Bu bölgede bu türlü hizmet veren başka bir hastane yok. Ayrıca acil durumlarda veya beklemediğimiz bir durumla karşılaştığımızda tüm arkadaşlarımız anında olay yerine gelerek veya ameliyathaneye gelerek arkadaşlarımıza destek olarak hasta için ne gerekiyorsa o yapılır.
Biliyorsunuz tüm dünyaya etkisi altına alan bir pandemi sürecinden geçiyoruz. Tüm dünya olarak, Türkiye olarak bu dönemden biraz daha inşallah yakın dönemde kurtulmayı hedefliyoruz. Ancak bu döneme dair sizler ne gibi önlemler aldınız? Ben bunu öğrenmek istiyorum. Çünkü bu dönemde bizler evlerimizden çıkmakta her zaman tereddüt ederek bir işlem yaptırmaya çıkıyoruz. Ya da hastalık konusunda da bir problem yaşadığımızda tereddütlü bir şekilde bir yerlere gidebiliyoruz ya da gitmiyoruz. O hastalığımızı biraz daha geri plana itiyoruz. Sizler bu anlamda hastanenizde ne gibi önlemler aldınız? Bizler içimiz rahat bir şekilde buraya gelip sağlığımızı ya da problemlerimizi sizinle birlikte çözebilir miyiz?
Şimdi hastanemiz öncelikle pandemi hastanesi değil.
Pandemi hastanesi olmayınca Covid pozitif veya Covid şüphesi hastalar genellikle hastanemize tercih etmezler veya gelmezler. Ama tabii ki gebelerimiz var, hamile hastalarımız var. Ateşlendikleri zaman hastanemize geliyorlar. Biz şüphelendiğimiz zaman Covid testini yapıyoruz ve ilgili pandemi hastanelerine hastayı yönlendiriyoruz. Hastanemiz periyodik olarak özel cihazlarla temizlenmektedir. Girişte ateş ölçümü yapılır. Ameliyat olacak hastalarımızın, sezeryan hastalarımızda, sezeryana gelen hastalarda veya doğum hastalarında hasta ve yakınlarının HES kodları kontrol edilir. Jinekolojik ameliyatlarda, yani acil olmayan planlı ameliyatlarda ise hastalardan son haftanın COVID negatif test sonucunu istiyoruz. Onu görmeden ameliyata veya hastaneye yatışını yapmıyoruz hastanın. Çünkü yukarıda bebeklerimiz var, yeni doğuran, doğum yapmış hastalarımız, annelerimiz var. Biz bu hastaların içerisine COVID'li hastayı yatıramayız. Ziyaretçi kabul etmiyoruz. Ameliyat olacak hastaların eşi getir götür işleri için ve bakım işleri için bir bayan yakınını istiyoruz. Onun dışında başka ziyaretçi de istemiyoruz. Başka kimsenin gelmesini de istemiyoruz. Bunlar epey bizi rahatlattı. Hastalarımızın, uymayan hastalarımız var ama onları da uyarıyoruz, anlatıyoruz. Çoğu uyuyor. Bu nedenle eğer hastalarımızın şikayetleri varsa, sıkıntıları varsa, kontrol, özellikle hamilelerimiz kontrollerini aksatmasınlar veya sıkıntılarını, hastalıklarını ertelemesinler. Çünkü biz gerekli her türlü önlemi aldık. Gönül rahatlığıyla hastanemize gelebilirler.
Pandemiye dair alınabilecek tüm önlemleri zaten siz burada aldığınız için sizin de içiniz rahat, bizlerin de içi rahat olsun istiyorsunuz. Çünkü ne yapılabilecekse bu döneme dair uygulanabilecek tüm önlemleri, tüm tedbirleri sizler burada aldınız ve diyorsunuz ki mutlaka herhangi bir şikayet duyuyorsanız, bizim çözebileceğimiz bir şikayet duyuyorsanız bizlere danışıp bu problemimizi birlikte giderebiliriz. Peki izleyicilerimizin sizlere daha rahat ulaşabilmeleri için bir web sitemiz ya da sosyal medya hesabımız var mı?
Var. Web sitemiz Özel Mozaik Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi. Instagram hesabımızda Mozaik Hastanesi olarak geçmektedir. Buralardan hastalarımız bize ulaşabilirler.
Sağlık sektörüne dair verdiğiniz değerli bilgiler için ve aynı zamanda keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tüm hastalarımızı, hamilelerimizi, bayan hastalarımızı, çocuk hastalarımızı gönül rahatlığıyla hastanemize gelmelerine ve sıkıntılarını ertelememelerini öneriyorum. Biz tüm hastalarımızın hastanemize gelmelerini, hamilelerimizin, çocuk hastaların, kadın Kadın hastalıkları ile ilgili her türlü sıkıntılar için 7 gün 24 saat hizmetlerinde olduğumuzu bilmelerini istiyoruz. Her zaman hastanemizi ziyaret edebilirler.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de kadın hastalıkları ve doğuma dair güvenebileceğim ve profesyonel bir ekipten hizmet almak istiyorum diyorsanız gönül rahatlığıyla Vahap Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.